Selçuklu İlçe Eş Başkanı Alaaddin Günsili aramızda. Meram İlçe Eş Başkanı Murat Karatay İlçe Eş Başkanı Orhan Seyfi Karabulut aramızda. Cihanbeyli İlçe Eş Başkanı Sadık Deveci aramızda. Kulu İl Vahdet Kulu Belediye Meclis Sözcümüz Muhammed Çiftçi, Kırşehir İl Eş Başkanı Mustafa Şahin, İl Başkanları Esma Çiçek, Bektaş Türkmen, Ma- Mahmudiye İlçe Eş Başkanı Musa Yılmaz ve ilçe yöneticileri, Ankara il ve ilçe örgütlerimiz ve yine Kırşehir'den, Eskişehir'den, Konya'dan ve Ankara'dan mücadele hepiniz hoş geldiniz. Uheratın, serseran, serçavan hatın.
Merhaba, hûn xêr hatin, ser çava ser sera hatin. Belki hûn jî dizanin, em hefteyekî pîroz dane. Panzdeh Gulanê cejna zimanê Kurdî, zimanê Kurdî pîroz bi, cejna me pîroz bi. Dibên ziman nan e, ziman îman e, resmî ne. Zimanê me li hemberê asimilasyonê, qedexekirinê, red û înkarkirinê kê ser sima ziman, çand û hunerê silav dikin. Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Konya'dan, Kırşehir'den, Nevşehir'den, yine her zamandan Grubumuzu onurlandıran, katılan bütün arkadaşlarımıza, konuklarımıza, misafirlerimize selam, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bugün büyük acılarla dolu Soma'nın yıl dönümü. Soma'da yaşamını yitiren emekçi kardeşlerimize, canlarımıza, yoldaşlarımıza tekrar rahmet diliyor, saygı ve minnetle anıyorum. Bu katliamın takipçisi olacağımızı her daim gündemimize alacağımızı da belirtmek istiyorum. Evet, çok önemli tarihi bir sürecin içerisindeyiz. Yıllardır umutla beklediğimiz bir sürecin aslında kapısı aralandı. Toplum yıllardır bu günlerin hayalini kur- kuruyordu. Barışın, çözümün tartışıldığı günlere büyük bir özlemi vardı. Evet, bugün o günlerin kapısı aralandı. Şimdiden hepimize, Türkiye halklarına hayırlı olsun. Umarım barışla, eşit yurttaşlıkla bunu taçlandırır. seksen altı milyon Türkiye'de yaşayan halklarımıza armağan ederiz. Evet, seksen altı milyon insanın yüreği gerçekten barış için atıyor. Yapılan açıklamalardan sonra yapmış olduğumuz seyahat, gezi, top ve buluşmalarda gerçekten Türkiye toplumunun barışa susadığına hep birlikte şahit olduk. Bunu en iyi Konyalı arkadaşlarımız, yöneticilerimiz biliyor. Acılarla yoğrulmuş bir tarih yaşadık hep birlikte. On yıllardır insanlar umudunu tüketmedi. Bütün baskı politikalarına rağmen umudunu büyüttü. Milyonların bu günleri beklediği bir süreç içerisinde yaşıyoruz. Kürt şair Piremert e, aynen şöyle diyor. Diyorlar ki ama bir de bana sorun, ben öyle ki on dört yıla bedel. İşte gerçekten biz Kürtler de bu yılı kırk yıl içerisinde öyle günler yaşadık ki emin olun o zulüm, acı, baskı altındaki her umarım inşallah biz de günleri gün olarak yaşar, o günleri acısız, kavgasız, savaşsız, çatışmasız bir şekilde yaşayacağımız günlere hep birlikte barış beklediğimiz her gün dediğim gibi neredeyse bir yıl kadardı. Burada oturan birçok arkadaşımız eminim Allah bir daha kimseye göstermesin. Değerli arkadaşlar, beş yedi beş T K'nin yaptığı kongre Ve ardından on iki Mayıs'ta açıklanan kararlar demokratik çözüm için bir şans, barış için çok önemli bir fırsat ortaya çıkarmıştır. on iki Mayıs Türkiye'de yaprağı değil, geçmişin büyük yüklerini hafifletmenin başlangıç günü olarak tarihe geçecektir. Geldiğimiz noktada mücadele eden arkadaşlarımızın, bedel ödeyen sizlerin, bugün aramızda olmayan anıları, onların anıları önünde saygıyla eğiliyor. Bu güzel alkış tutan tertemiz yüreklerle birlikte onların barış, demokrasi ve özgürlük bayrağını kesinlikle e, yerine taşıyacağımızın sözünü bir kez daha yeniliyorum. Dün Türkiye ve en tarihi günlerinden birini yaşadık. yirmi yedi Şubat'tan on iki Mayıs'a uzanan bu kısa ama tarihi süreç bir dönemin kapanışını, yeni bir dönemin açılışını ilan etti. Sayın Öcalan'ın öncülüğünde yaşanan dönüşüm hem Kürt siyasal tarihi hem de Türkiye tarihinin belki de en sarsıcı olaylarından birisidir. Şimdi büyük demokratik bir toplumun inşa, bir zemini kurma, ortak bir vatan fikrini büyütme ve barışçıl bir çözümü büyütme çağrısıdır aynı zamanda. Bu karar yalnızca Kürtlere değil, Türkiye toplumuna ve uluslararası kamuoyuna da verilmiş çok önemli bir mesajdır. Evet, bu çağrılar ve kongrelerden sonra özellikle bu süreçte seksen altı milyondan beklenen, yani bizden beklenen haklarına ve geleceğine en güçlü şekilde sahip çıkması, sözümüzü büyütmemiz ve demokratik siyaseti dönüştüren bir irade ortaya çıkarmamızdır. Siyasetin görevi ise saymak vaktimizi alabilir ama bu sürece katkı sunacak iki önemli açıklamayı da burada vurgulayarak konuşmama devam edeceğim. Dün Sayın Devlet Bahçeli yaptığı açıklamada barış havacı, barış havası kalıcı ve gerçekçi olmalıdır. Siyasetin güçlendirilmesi, belirlemesini çok değerli buluyor. Bu yapıcı yaklaşımı yürekten desteklediğimizi belirtmek istiyorum. Yine aynı şekilde Sayın Özgür Özel'in kalıcı toplumsal barışın olması, atılacak adımların samimiyeti, hukukiliğine bağlı de ve işte tam da bu açıklamalardan sonra bu vesileyle insani, somut ve güven arttırıcı bazı düzenlemelerin olacaktır. Kurban Bayramı'nı çifte bayram haline getirecektir. Bu konuda da yürütme erkinin üzerine düşen görev ve sorumluluğu yerine getirmesini beklediğimizi belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin kaderini değiştirecek olan bu karar neden önemlidir? Kısaltmaya çalışacağım. Beraber bir köydeyiz. Hepimizin yaşam bulacağı, besleneceği bir kuyu, suyla dolu bir kuyu var. O kuyunun suyundan hiçbirimiz yararlanamıyoruz. Kavga ettiğimiz için kuyunun suyu kuruyor. Şimdi bir noktaya geldik, bir karar vermemiz lazım. Ya o kuyunun suyu kuruyacak ya da el ele tutuşarak, omuz omuza ulaştırmanın rehberi olmuştur. on iki Mayıs'ta P K K'nin yeni bir dönemin kapısını aralayan kongre kararları ise eşit ve demokratik bir geleceği müjdeliyor. Emin olun, siyasetin iradesi, gençlerin inancı, kadınların gücü ve hepinizin duasıyla birlikte bir gün bu barışı sağlayacağımızı belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, işçiler, emekçiler, bizi ekranları başında izleyen Türkiye halkları. Bir anne düşünün, her kapı çalındığında yüreği ağzına gelen, muhtemelen çoğunuz yaşamışsınızdır, kadın arkadaşlar için diyorum. Her telefon sesinde dizlerinin bağı çözülen, bir baba düşünün, oğlunun cenazesini al- alabilmek için günlerce bekleyen, eline oğlunun kemiklerini bir torbada verilen bir çocuk düşünün, arkadaşlarını onu anlatamayan, geceleri yıldızlara bakıp babam sustuğu, vicdanın bir tarih birlikte yaşadık. Bu acı dolu deneyimler on yıllardır bu toprakların vesikası oldu. Allah bir daha bu ülkenin analarına, babalarına, çocuklarına kaldıramayacağı acılar inşallah yaşatmasın. İşte onun için hep birlikte bu süreci sahiplenmemiz gerekiyor. Bu günleri yaşamamamız için. Artık bu gün Türkiye'nin kırık umutlarını ona acılarını azaltma, dağlanmış kalplerine merhem olma günüdür.
Kederi yüzyıllardır birlikte yaşadık. Şimdi o çoğaltma vaktidir. Mezopotamya'nın bereketli ovalarından, Karadeniz'in yemyeşil yaylalarına, Ege'nin zeytin kokan kıyılarından Zagros'un karlı zirvelerine kadar aynı gökyüzünün zamanıdır. Olmayanlar da artık sizin vicdanlarınıza emanet ediyorum. Niye olmadıklarını da anlamak zor. Bir azınlığı da görüyoruz. Kanla beslenen, silahla beslenen gençlerimizin yitirdikleri yaşamdan besleyen bu insanlara da Allah akıl fikir versin. İnşallah bu süreç ilerledikçe onlar da yanlış yaptıklarını göreceklerdir. Değerli arkadaşlar, artık Afyon'un Çoban Özü köyüne, Trabzon'un Barışlı köyüne, Cizre'nin Hebler köyüne, Muş'un Betül köyüne gençlerin cenazesi gitmesin. Artık geçmişte taşıdığımız yükler geleceğimizin üzerine karabasan gibi çökmesin. Çabamız sözde kalmasın. Bakın bunu bir Kürt atasözü çok iyi özetliyor. Gotin rahatı, leçekirin zahmeti ve her çekin aştiye pek binin diyor. Ben de diyorum ki evet.